LAZIO Coin Yorumu. Yatırım tavsiyesi değildir. Lazio Fan Token, LAZIO, SS Lazio Spor Kulübü tarafından taraftar etkileşimi ve kulübe gelir sağlamak için kullanılan bir tokendir. LAZIO'nun geleceği, SS Lazio'nun başarısına ve taraftarların tokene olan ilgisine bağlıdır. Örnek, LAZIO Coin, şu anda birçok taraftar tarafından satın alınmış ve kullanılmaktadır. LAZIO Coin nasıl alınır? Binance hesabı oluşturun. Binance resmi web sitesine gidin. Kayıt ol veya benzeri bir seçeneği tıklayarak gerekli bilgileri sağlayın. Referans kodunu girin. Hesabınızı doğrulamak için Binance tarafından gönderilen doğrulama e-postasını onaylayın. Kimlik doğrulaması. Hesabınızı daha fazla güvence altına almak için kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Genellikle resmi kimlik belgeleri veya selfie gibi bilgileri içerir. Para yatırma. Binance hesabınıza para yatırmak için "Cüzdan" bölümüne gidin. Kullanacağınız para birimini seçin ve gerekli talimatları takip ederek Binance hesabınıza para yatırın. Kripto parayı seçin ve alım işlemi yapın. Ana sayfada Alım, Satım bölümüne gidin. Coin Al sekmesine tıklayın. Almak istediğiniz varlığı seçin ve almak istediğiniz miktarı girin. Alım işlemini tamamlamak için talimatları takip edin. DCFNBFB1 referans kodu ve avantajları. Kayıt sırasında DCFNBFB1 referans kodunu kullanmak, genellikle özel avantajlardan faydalanmanıza olanak tanır. Binance sunduğu avantajlar arasında %20 ömür boyu alım-satım komisyon indirimi ve 100 dolarlık kupon gibi teklifler bulunabilir. Referans kodu, kayıt sürecinde kullanılmalıdır, bu nedenle kayıt olduktan sonra kodu eklemek mümkün olmayabilir. Bu adımları takip ederek Binance hesabı açabilir ve kripto para satın alabilirsiniz.